Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şehir yapıyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben yolları yaptım. Bir şey diyeceğim bu arada arkadaşlar. Bazı uzun yerleri e, geçeceğim. Kısa yerleri kesmeyeceğim. Yani uzun yerleri keseceğim derken şöyle demek istiyorum. Yani uzun olan şeyleri e, keseceğim. Hemen yapıp sonra geleceğim arkadaşlar. Ama demek istiyorum. Şöyle trafik, şöyle şeylerimi yaptık. Yayalar buradan yürüyecek. Sakın yoldan yürümeyin. Bu arada sakın şöyle bir tehlikeli bir şey yapmaya çalışmayın. Şimdi ne yapalım? Ee, yollarımıza devam edelim. Ben biraz yol yapıp geliyorum. Geldim. Ee, şu kadar bir yol yaptım. Şöyle hızlıca şu kaldırımı da uzaltalım. Az. Oldu arkadaşlar. Yollarımız. Şimdi gelin sizinle bir ev yapalım arkadaşlar. Bir tane Allah geliyorum. Yanlışlıkla Chrome'a girdim ya. Tamam başlayalım. Ev yapıyorum. Bilmeyenler için. Söyledim ya daha demin. Yani evet, söyledim bilmeyenler için. Şöyle. Ben iki dakika geliyorum. Evet, şurayı doldurup geldim. Biraz daha uzatalım arkadaşlar. Ee, bu kadar uzunluk yeter mi arkadaşlar? Şöyle. Tamamdır. Kapılarımızı da koyduk. Ee, cam koyalım bir tane. Şimdi ee, ay blok koyuyorum sürekli.
Arkadaşlar bu arada kanalım çok büyümemiş. Yani Çınar on dört abone oldu. Ben şu an ezik olarak kaldım. Neredeyse eziyim. Çünkü Çınar on dört abone, ben on bir aboneyim. Aramızda üç fark var. Şu üç abone olun ki arkadaşlar. üç farkla Çınar'ı geçelim arkadaşlar. Abone olun ki Mert ailesi büyüsün arkadaşlar. Ama büyümezsek üzülüyorum. Bayağı üzülüyorum. Arkadaşlar gerçekten yani. Bu kadar emek veriyorum videolara. Neden bir abone olup like atmıyorsunuz? Hadi. Çok zor bir şey değil. Sadece like atıp abone olacaksınız. İki, iki tane şey. Tak tak. Bitti. Öyle. Arkadaşlar arda arda neredeyse üç video atacağım. Attım. Bu üçüncü video oluyor. Ee, ben şuraya yapıp geliyorum. Çatıya yapıp geliyorum. Evet, ee, şimdilik bu kadar yapabildim arkadaşlar. Hızlıca. Videolarımı hiç kimse izleyip abone olmuyor arkadaşlar. Like da atmıyorlar. Yani atarlarsa sevinirim. Like atın bari. Bakın abone değil like. Ama abone de olun bence. Sizin kararınız artık. İster yapın ister yapmayın. Ben ilgilenmiyorum. E, buraya yetmeyeceği için şu taşlardan yapacağım. Böyle oldu arkadaşlar. İçini de gelin ayarlayalım. Ben hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Ana burada delik var. Nerede? Ee, arkadaşlar hiçbir şey yok. Neyse koyalım arkadaşlar. Bunlarda var mı? Bunlarda yok arkadaşlar. Nasıl olmuş yorumlara yazın. Ee, arkadaşlar bugünlük videom buraya kadardı. Görüşürüz. Ee, bay bay.